Türk Hava Yolları'nın internet sitesinde yer aldı duyuru. on dokuz Haziran'dan itibaren Şangay'a haftada bir, yirmi dört Haziran'dan itibaren de Hong Kong ve Seul'e haftada iki uçuş gerçekleştirilecek. Chicago ve Washington'a da yine on dokuz Haziran'dan itibaren haftada üçer uçuş, Los Angeles'a da yirmi dört Haziran'dan itibaren haftada üç uçuş gerçekleştirilecek. Bununla birlikte yine Bişkek'e on altı Haziran'dan itibaren haftada üç uçuş, Minsk'e on yedi Haziran'dan itibaren haftada üç uçuş, Duşanbe'ye on sekiz Haziran'dan itibaren haftada iki uçuş ve Almata'ya da yirmi bir Haziran'dan itibaren haftada iki uçuş yapılacak. Biliyorsunuz koronavirüs tedbirleri kapsamında e, bu seferlere ara verilmişti. Ancak şimdi hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Uzak Doğu'ya on dokuz Haziran'dan itibaren Türk Hava Yolları yeniden seferler koydu, uçuşa geçiliyor.